Bugün İsveç ile Vietnam'ın savaş senaryosu yapacağım. Ve müttefikler var olacak ama nükleer bombalar olmayacak. Nükleer bombalar da olacaktır. İyi seyirler. İyi seyirler. İyi seyirler. İyi seyirler. İlk önce savaş isimlerini İsveç Kur'an-ı Kerim'lerin yakılmasıydı. Yemeklerin yakılmasıydı. Vietnam sert tepki vererek İsveç'e savaş ilan etti. Bu durumda da İsveç de Vietnam'a savaş ilan etti. Vietnam komşusundan bile Laos'u Türkiye'nin yanında değil ve Türkiye artık NATO'dan ayrıldı. İsveç'e müttefik oldu. Suriye'de NATO'dan ayrılıp İsveç'e müttefik oldu. İsrail'de NATO'dan ayrılıp İsveç'e müttefik oldu. Ürdün'de NATO'dan ayrılıp Türkiye'nin yanında oldu. Katar'da NATO'dan ayrılıp İsveç'e müttefik oldu. Birleşik Arap Emirliği de NATO'dan ayrılıp İsveç'e müttefik oldu. İran NATO'dan ayrılıp da İsveç'e müttefik oldu. Azerbaycan NATO'dan ayrıldığı için İsveç'e müttefik oldu. Gürcistan'da hemen hızlıca Türk NATO'dan ayrıldı, İsveç'e müttefik oldu. Ardından sonra Almanya, Fransa, İtalya, Birleşik Krallık ve Ukrayna beşi de NATO'dan ayrılıp İsveç'e müttefik oldu ve Türkiye'ye de. Ardından sonra hepsi de Vietnam ve Laos, Kamboçya, Tayland, Burma, Bangladeş, Bhutan, Nepal, Moğolistan, Rusya ve Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Avusturya ve Hırvatistan katılabildi. Ama Slovenya, Macaristan, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Sırbistan ve Arnavutluk ve Kuzey Makedonya ve Bulgaristan katılabildi. Ve bu savaş patlamış oldu. İlk önce Vietnam Yunanistan'ın yanında olduğunu ve bütün ülkeleri Avusturya, Hırvatistan, Rusya, Kazakistan, Özbekistan ve birbirini öldürdüler.
Senin ablan bilgisayarla oynasın. Senin ablan telefonla oynasın. Ben de bilgisayarla oynayayım.
Ve bunu öldürerek bu galibiyeti Türkiye kazandı.